Herkese selamlar gençler, ben Fetris. Bugün sizlerle birlikte tekrar rank kasıyoruz gördüğünüz gibi yine. Abi yine mi pompalı ya? Daha demin kel full pompalı verdi, adama AKM verdi, öldüm direkt. Hani böyle olur mu derken bozuk M4 verdi. Allah'a çok şükür vallahi bak. Daha demin kel var ya, gördüğüm her şey pompalıydı yani. Böyle bir bakıyorum pompalı, bakıyorum 4-5 tane pompalı gördüm, yani çıldıracaktım. Ha mini tamam alırım val. Pompalı hariç her şeyi alırım artık. Yani çok şükür yani. Daha demin kel hiçbir şey vermiyordu gerçekten de. Şimdi arkadaşlar atladığım yer burası Gatka, zaten birçoğunuz biliyordur. Bot mu gerçek mi bilmiyorum. Tam sesini alamadım. Tamam biraz. Ya biraz oyun daha elimi hiç alışmadım gerçekten de. Çünkü daha ilk elim, yani ilk elim derken ikinci elim. Çünkü bugün fazla maç atamadım. Hem bugün sanırım daha ikinci maçım bugünün. Hem de birinci maçı da olabilir, hatırlamıyorum. Yani ikinci maçım ne işte. Bugün öğlen hiç video ne oyun atamadım çünkü elimde hiç alışkın da değil. Konuşamıyorum zaten. Anime izledim yani. Bir de elektrikler kesikti zaten. Ne bugünün videosu geç gelmişti. Hani salı gününün videosu saat 4 civarlarında falan geldi çünkü bizim burada ağaç kesiyorlar. Ağaç kestikleri için de ne elektrikleri kesiyorlar adamlar elektriğe kapılmasın diye. Yani öyle olduğu için de videolar geç geliyor. Kimse kusura bakmasın şu anlık. İnşallah yarın kesmezlerse çarşamba gününün videosu, yani yarının videosu. Yani bugünün videosu diyeyim kısaca çünkü saat 12 geçti. Yaklaşık tahminen saat 12-12.30 civarı gelir yani. Onu da söylemiş olayım yani siz büyük bunu 12 12 12 yani 1 gibi falan izliyorsunuzdur. Şurada ne var? Bir şey yok burada. Şöyle sağlam bir silah bulabilirsem gel çok iyi olacak ya. Hani mini var bir tane. Bir tane Thompson var. Aslında Thompson da bayağı bir sağlam silah yani. 10 numara silahtır yani, öneririm ya. Ve ambarda falan oynayacaksanız mis gibi silahtır. Tertemiz 50 mermi yani 10 numara. Şu Deagle'ı atayım, bunu atayım, bunu atayım, bunu atayım, bunu atayım, bunu atayım. Tamam abi. Mini kalabilir. Dediğim gibi atladığım yer şura Gatka, yani birçoğunuz biliyordur yani burayı. Hani iyi yerdir, loot'u da iyidir. En fazla atlayacağı kişi bir ya da iki kişidir teklide. Teklide çok fazla atlanmaz çünkü korkulur burası. Hemen şunu da alalım. Hani eğer siz bir tık kendinize güveniyorsunuz. Yani bir tane adamla karşılaşırsınız ortalama. Ya da bir tane botla. Onu aldıktan sonra mis gibi böyle lootunuz olur. Ama çoğunluk hep AKM'de M4'te çıkabilir size. Benim şansıma Thompson çıktı valla. Ve alanı öbür adaya verdi. Gerçekten de mi oyun ya?
Nefret ediyorum şu an oyun. Direkt karşı adaya geçeceğim. Hiç uğraşmayacağım gerçekten de. Gider karşı adaya lootlarım ya. En kötü. Ha, çünkü çile çekilmez. Bir de bilmiyorsanız tekrar söyleyeyim, yorumlara yazmayın. Ben oyun oynarken aracın ya da oyunun sesi çok fazla gelmez. Aracın sesi hem de sıfıra yakın falan gelir yani. Bu aslında bir sıkıntı gerçekten de, bunu düzeltmem gerekiyor ama bunu düzeltmem için sanırım bilgisayarla Elgato lazım. Abi sizden Elgato'nun sizden parası çıksa ben yeni telefon alacağım gerçekten de. Olmuyor yani böyle. Çünkü 30 FPS oynuyorum. Sen bana şu an telefon için 1,5 milyar para lazım. Dediğim gibi belki buraya bir yere papara numaramı yazmışımdır. Eğer bana yardımcı olmak istiyorsanız 5 lira 10 lira bir şey yollayabilirsiniz. Yok abi ben sana yardımcı olmak istemiyorum derseniz camiye bağış yapabilirsiniz. Camiye bağış yaparsanız o da benim için büyük bir bağış gibi olur yani, bana da bağış olur. Size de bağış olur yani. Herkese bağış gibi olur yani. 10 numara 5 yıldız. Allah, artık şu karşı adaya geçmem gerekiyor. Geçen karşı adaya geçerken öldüm. İnşallah bir daha öyle bir şey yaşamam. Yaşamak istemiyorum çünkü. Ölmek istemiyorum çünkü. Kısa ve net, ölmek istemiyorum. Hız alacağım direkt, vallahi gideceğim. Yani tutulmuş olabilir gerçekten. Daha alan kapanmadı ama tutulmuş olabilir. İnşallah tutulmamıştır. Tutulmamış gibi duruyor da hadi bakalım. Hadi tutulmamış olsun. Sanırım tutulmamış da. İyi abi. Kurtulduk. Siz normal şekilde denizden geçin. Böyle yüzerek falan. Ama ben şu an yüzerek hiç uğraşamayacağım için direkt şeyle geçtim. Bu benim daha çok, yani daha hızlı geçtiğim için benim için avantaj oluyor yani. Çünkü hızlıca loot yapmam gerekiyor. Çünkü yeleğim yok. Doğru düzgün bir yeleğim yok. Böyle alan yani böyle geçtiği için biraz belki buralar falan lootlanmamış olabilir ya da adam gelmemiş olabilir. Bakacağım yani buralara. Buralar lootlanmış mı şimdi? Ya abi sanırım burası daha lootlanmamış. Şunu al. Şunu al, şunu al. Orak iyidir.
Tamam abi, burada adam olabilir. Ama adam yokmuş yani. Burada adam olmadığı için sensiz. Ya abi adam yok vallahi, burada rahatız. Allah oyunun şu an en iyi mekanlarından biri bizde. İnşallah yeni alanı bize verir. Vermezsen ha yok yani. Yüzde adam var ya. Allah yokmuş yani adam orada. Ben adam var zannettim orada başta. Ama adam yokmuş. İyi abim. Tamam. Tamam abi, 7. botumuz bu. Abi full ne maçta bot vurduk yani. Tam 7 tane bot vurduk ya. Abi ben de şaşırıyorum acaba. Niye bu kadar fazla bot vuruyorum diye. Tamam, bu orada değilmiş. Şöyle elime tertemiz böyle dümdüz yürüyen bir tane adam çıksa. Böyle miniyle adamın ağzına açsam. Ağzına etsem var. Uf. On numara. Bir de arkadaşlar böyle bir ağzına edeyim falan diyorum ya. Onu yanlış anlamayın yani. Çünkü beni izleyenlerin sanırım birçoğu küçük yaşta. Yapacak bir şey yok. <laughs> Çok fazla küçük yaşlı izleyicilerim var. Yani seviyorum yani izleyici kitlemi. Yani iyi, anlayışlı, seven kitle. Ben şu an benim birkaç tane takipçim var. Şu an yani çok sevdiğim. Artık burada duramam. Şu an buradan kaçıyorum. Çünkü alana yine vermedi abi. Alana zaten verse şaşacağım bir gün. Yani bir gün alana böyle verecek bana. Diyeceğim ki oyun ne yapıyorsun?
8. botumuz. Evet, şu an maçta 8 tane bot vurduk. Ben de anlamıyorum cidden niye bu kadar fazla bot vurduğumu. Şimdi adamlardan biri arkamda. Tamam mı? Biri şurada. Arada şuraya da bakmam gerekiyor. Bu kardeşimiz bize... Ay ödüm koptu valla. Ama bakta kalıyorum. Ama artık kaskım yok. Sıkıntı. Artık bir daha adama çok fazla bakamayacağım. Çünkü bana tek atacak mükemmel headshot'ta. Alanı bekleyeceğim abi. Gördüm onu. Şu an var ya 2 vs 1 gibiyim.
Bir tane daha vurdum ona. Şu an biraz aşağı ineceğim. Aldım onu. Sanırım o da bottu. Olabilir. O da bottu olabilir. Hadi abi. Şimdi sizi hiç kör etmek istemiyorum. Ama mecbur olarak kör edeceğim biraz. Abi gel alın hadi. Adam direkt alın. Ananı! Ya oha ya. Gerçekten de mi? Gerçekten de mi abi? Tebrikler, ikinci olduk. Birinciliği kaybettik ya. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Dın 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 dın. İşte normalde birinci olurduk ama sırf o kişi.